Selamlar arkadaşlar, tatilimiz devam ediyor. Size şu eşsiz manzarayı bir görüntülemek istedim. Videoya çekeyim istedim. Valla böyle bir görüntüyü Almanya'da pek göremem. Valla ben bu gidişle herhalde Avusturya'ya taşınacağım herhalde. Adam akıllı bir iş bulayım. Valla o kadar güzel yer ki şimdi de yüzmeye gidiyoruz. Biraz suya dalacağım. Tatil beldesi resmen. Yani gerçekten çok güzel bir yer, muhteşem bir yer. Eşsiz manzarasını e, ölümsüzleştirmek istedim. Teleferiğe de çıkacağız daha. Fakat bugün bayağı bir sıcak. Bugün e, otuz otuz bir derece aynen. Dün yirmi yedi yirmi sekiz dereceydi. Bugün biraz daha sıcak. Az buçuk. Ha, buradan da yüzülür herhalde. Temiz ya. Şöyle size biraz yakından göstereyim. Ben de bir şey görmüyorum da güneşten. Oh be, çek kokuyu içine ha. Mis gibi deniz havası, şey havası. Of. Allah'ım mis gibi. Temiz ya. Aslında ben buradan da girebilirdim ha. Temiz. Of. Bayağı bir sıcak. Öyle sizlere şu anı dediğim gibi ölümsüzleştirmek istedim. Önümüze de dikkat edelim de aman. Aman diyeyim. Valla bayağı büyük. Kocaman. Çok güzel, muhteşem bir yer. Ben de bir suya bir dalabilseydim. Sıcaktan yandım. Arkadaşlar, e, Türkiye'deki izleyicilerim için söylüyorum özellikle. E, otuz derece biliyorum hani sizler için belki fazla olmayabilir. otuz otuz bir derece hani diyebilirsiniz. otuz derecede ne ki yani? Biz kırk derecelerle boğuşuyoruz. Yani diyeniniz var gibi, yani duyar gibiyim. E, biliyorum tabii yani kırk derece yani Türkiye tabii daha sıcak oluyor. Avusturya'dan, Almanya'dan. Ama ne zamandı? Geçen sene mi ne? Türkiye o kadar da fazla sıcak değildi. Özellikle İç Anadolu bölgesi mi ne? Yani işte ben İç Anadolu'dan geldiğim için Ee, geçen sene otuz sekiz derece kırk dereceyi görmüştük Almanya'da, Dortmund'da. Belki başka şehirlerde öyle olabilir Almanya'nın. Fakat Türkiye o kadar da sıcak değildi. Geçen sene yani duyduğum kadarıyla otuz iki otuz üç falan ama Türkiye var ya cayır, pardon Almanya cayır cayır yanıyordu yani gerçekten. Kaynıyordu, kaynıyordu. Ben de ne yaptım? Havuza gittim geçen sene. Bu sene pek fazla olmadı. Şu korona nedeniyle maalesef pek fazla şansım olmadı bu sene. E biz de buraya geldik. Burada tatil yapalım diye. Güzel de bir şeysi varmış. E, göl var işte. Gerçekten çok muhteşem. Çenemiz de iyi açıldı ha. Sizle beraber. Ben de buraları ilk defa görüyorum arkadaşlar. Of, biraz gölge. Valla gerçekten yani çok güzel. Ben konuşmayayım, siz izleyin en iyisi. Valla bayağı da bir sıcak. İşte. Neredeymiş acaba? Daha ne kadar gidiyoruz gidecek? Şöyle. Ha. Milleti çekmeyek de. Aha. Millet vallahi dolu dolu. <laughs> Mayosunu alan, donunu alan <laughs> buraya gelmiş. Dolu vallahi millet yüzüyor. Ben de yüzmek isteyeyim ya. Atlamak isteyeyim. Çocuk olasım geldi. <laughs> Çocukluğum geldi aklıma. <laughs> Suya atlayacağım abo. Allah oh, biz de bir yer bulalım da arkadaşlar, ben videoyu kapatayım buradan. beş dakikada oldu. Ben bir dalacağım valla, yandım iyice ya. Gerçekten çok sıcak yani. Aşırı derece sıcak. Bunlar da ama son sıcaklar. Zaten gelecek ay bu kadar da fazla sıcak olmaz veya en geç iki hafta sonra. Ben videomu burada kapatayım arkadaşlar. Ee, havuza gireceğim. Pardon, e, denize gireceğim ya da göle gireceğim. Aman neyse işte. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videolar daha devam edecek. Tatilimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bir hafta daha buradayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bol güneşli günler diliyorum hepinize.